Bir kere kazandığımız için çok mutluyuz. on dokuz puan yaptık. Bu ayrıca bizi mutlu etti. Belki de ligimizdeki iyi takımlardan bir tanesini yendik, Hatayspor'u. Ben buradan da Hatayspor Başkanlığı, yönetimini, teknik kadrosunu ve futbolcuları kutluyorum. E, çok önemli bir galibiyet aldık. Hakemimizin verdiği penaltı kararları bizim doğruydu. Ben hakemleri de kutluyorum. Mücadeleye, e, oyuna, yani düdükleri belki bazen çaldı ama iyi bir maç yönettiler. Ben onları tebrik ediyorum. Bütün oyuncularımı kutluyorum. Bu galibiyet camiamıza, başkanımıza bir armağanımız olsun. Çünkü iki bin yirmi bir yılındaki ilk galibiyetimiz oldu bu. Yani biz takım içerisinde iyi bir birlik beraberlik yakaladık. İyi bir sevgi saygı yakaladık. E, bu birlik beraberliğimizi devam ettirmek istiyoruz. Yani özellikle bazı oyuncularımızın performansı bizi daha da mutlu ediyor. İnşallah bundan sonra daha iyi bir Gençlerbirliği izlettiririz. Ve biz elimizdeki oyuncu kadrosuyla hem pandemideki bazı sıkıntılarımız hem Berat'ın gitmesi, belki bizim orta sahada bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Ama onlar da çok sağ olsun oyuncu arkadaşlarımız e, bunu e, kapatıyorlar yaptıkları güzel işlerle de. Üreten bir Gençlerbirliği vardı. Üç tane gol, üç puan bizi ayrıca mutlu etti.
Sorusu olan var mı?
Hocam şimdi Berat'ın durumundan bahsettiniz. Bu Berat'ın Trabzonspor transferi siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Ve Ayten'in tepkisi olmuş işte.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, e, Berat bir kere çok karakterli bir oyuncu ve çok da iyi bir oyuncu. Gençlerbirliği için bir değerdi ama onun gibi değerler yine var elimizde. Onun için hayırlı uğurlu olsun her iki tarafa da. Gençler Birliği'nden daha önce de böyle genç oyuncular çıktı, büyük takımlara da gitti. İşte bir sürü sayabiliriz. Ama Berat'ın Trabzonspor tercihi kendi tercihiydi. İsteyen başka kulüplerimiz de vardı. Ee, biz şimdi bir an önce Berat'ın yerini bir kapatmak istiyoruz. Çünkü biz üç tane en az takviye yapmak istiyoruz. Üçüncü bölge ve ikinci bölge bir tane kenar oyuncusu düşünüyoruz. E, Ayten'le ilgili de şöyle, şimdi Ayte geçen hafta e, sakatlığı vardı. Biz Rize'ye götürememiştik. Maç öncesi de ben onunla konuşmuştum. Yani sen yetmişe kadar e, idare et. Bir bakalım ne oluyor, nereye gidiyor. O da iyi oynadı. Ama sonrasında bir yorgunluk bindi. Tabii ister istemez hangi futbolcu oyundan çıkarırsan e, bir gerginlik yaptı. Ama biz ona saygı duyuyoruz. Öpüştük. Aramızda herhangi bir problem, sıkıntı da yok. Buradaki bütün oyuncular bizim oyuncularımız. Girenin çıkanın birbirine saygı duyacağı bir ortam yaratmak istiyoruz. Yani biz gençlerimizdeki, elimizdeki genç oyuncular, tecrübeli oyuncularla iyi bir takım yarattığımızı düşünüyoruz. İyi bir aileyiz, iyi bir birlik beraberliğimiz var. İnşallah bunu devam ettiririz.
Başka sorusu olan var mı?
Ya Galatasaray'la ilgili şunu söyleyeyim. Tabii ki büyük bir camia, zor bir deplasman. E, geçen hafta da onlar e, Konya'da dün dört iki kaybettiler. Bizim maç onlar için dönüm maçı olacaktır. Ama biz orada pes etmeye gitmeyeceğiz. Ortada bir üç puan var, biz de talibiz. Çünkü taraftarın olmadığı bir ortamda iç saha dış saha diye bir şey yok bana göre. Biz orada hem iyi oyun hem de puan almak istiyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Herkese iyi akşamlar.